Otovınn AutoLive programını sunar.
Otomobiller ve diğer motorlu araçlarla ilgili farklı konularda tüketiciyi bilgilendiren program AutoLive'a hoş geldiniz. Elektrikli otomobilleri incelemeye devam ediyoruz. Bu bölümümüzde batarya garantisi ve servis konuları hakkında bilgi alacağız.
Elektrikli otomobilde üreticiler artık garanti sürelerini de arttırmaya başladılar. Eskiden çok daha düşük olan garanti süreleri bugün 8 yıla varan, 1 milyon kilometrelere varan garantilere ulaşmaya başladı. Peki akü batarya grubuna verilen bu garanti süresinde sonra ne oluyor? Aslında 8 yıl sonra veya 1 milyon kilometre sonra batarya bitmiyor. Bataryanın sadece verimliliği düşüyor. Yani bugün 300 kilometre ortalama bir menzil aldığınız zaman 8 yıl sonra bu menziliniz 240 kilometreye kadar düşüyor. Eğer bu aracı halen 8 yıl sonra da kullanmayı düşünmüyorsanız bataryayı enerji depolama ünitesi olarak kullanabiliyorsunuz. Bu da ayrı bir teknoloji, ayrı bir iş modeli olarak karşımızda duran sistemlerden birisidir.
Elektrikli araçların bakım ve servis maliyetleri sandığınızdan düşük olabilir. İçten yanmalı motorlu araçlara göre daha az hareketli parça barındırdığı için bakımları çok daha kolay.
%100 elektrikli otomobillerde 2000'e yakın hareketli parçanın bulunmayışı, otomobilin doğal olarak servis ve bakım aralığının da aslında çok uzun olmasını sağlamaktadır. Yani siz normalde içten yanmalı bir otomobille ilk 10.000 kilometrede servise gitmek durumundasınız. Fakat elektrikli otomobilde yaklaşık 2 yıldan önce veya 40.000 kilometreden önce servise gitmeye ihtiyaç duymazsınız. Peki servise gittiğinizde nelere bakılır? Elektrikli otomobilin servise gittiğinizde batarya grubu, elektrik motoru haricinde geri kalan ne varsa, örneğin silecek suyu, örneğin fren hidrolik sıvısı, direksiyon hidrolik sıvısı ve ısı pompası yani klima sistemi, bunlara bakılır. Bunlar da eğer çok problemli noktalar değilse zaten servisten çok fazla bir maliyette karşılaşmazsınız. Elektrikli otomobilin can alıcı noktalarından birisi servis bakım maliyetlerinin düşük olması, ekonomik olması ve dolayısıyla size aslında aracın ilk sahipliğinden sonra 3 yıl gibi, 4 yıl gibi sonrasında aracı verdiğiniz ödemeleri geri almak gibi bir noktaya ulaştırır. Yani 4 yıl sonra elektrikli otomobil size ikinci el bir otomobil kadar bir fark bırakabilir.
Elektrikli otomobiller konusunu işlemeye devam edeceğiz. AutoLive'ın bir sonraki bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Otovinn AutoLive programını sundu.